Selamun aleyküm. Bugünkü soru ve cevap bölümünde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin mucizeleri nelerdir diye gelen sorunun cevabını arayacağız. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin mucizeleri akli, hissi ve haberi olmak üzere üçe ayrılır. Akli mucizeye en büyük örnek Kur'an'dır. Hissi mucize olarak ise Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin nübüvvet mührü, ayın ikiye bölünmesi, parmaklarının arasından suyun akması, bir ziyafet esnasında zehirlenmek istenince olaydan haberdar olması, bir hurma kütüğünün üzüntüsünü inilti şeklinde duyurması ve benzeri olaylar örnek olarak verilebilir. Haberi mucizeler ise henüz vuku bulmadan önce verdiği haberler, Mekke'nin fethi ve ileride meydana gelecek savaşlar hakkında ifade ettiği bilgileri söylemek mümkündür.